Atıyorum isteği.
Oldu.
Evet beyler, bütün masaya atıyorsunuz. Zarduşeş beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Atıyorum beyler isteyen.
Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Emir abi bütün masaya atıyorsunuz. Ve Zarduşeş beyler, alışverişler.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış. Gene hep tek geldik. seksenlik olduk amına koyayım.
Akıyor bu akşam, akıyor maşallah. Evet beyler, benim kumarım burada biter. Hepinize bol şanslar. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş.
Bari zardan düşelim be abi. İki zara yüz bin verdik Ekrem abi. Bir beş dakika daha oynayalım da bir zardan daha düşelim ya. Sonra kalkarsın abi.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi de abi niye sert yapıyorsun? Kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Kumarın ayıp olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor. Nedir senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdırın Ekrem abi. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. İki zarı yüz bin verdik. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun? Lan!